Değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor, saygılarımı ifade etmek istiyorum. Sözlerime başlamadan önce yangından etkilenen tüm vatandaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, ülkemiz genelinde bir Haziran'dan itibaren yüz elli üçü son dört günde olmak üzere toplam altı yüz otuz sekiz orman yangını meydana gelmiş olup bu yangınların biri de yirmi yedi Haziran Cuma günü başlayan Bilecik ilimizin Gölpazarı ve Osmaneli ilçelerindeki yangınlardır. Yangın haberini alır almaz başta orman teşkilatımız olmak üzere belediye, itfaiye ekiplerimiz, AFAD, jandarma, sağlık, emniyet ve görevli tüm ekiplerimizin canhıraş bir şekilde ortaya koydukları mücadele sonucunda yangınların ilerlemesi durdurulmuş, enerjisi düşürülmüş ve soğutma çalışmaları devam etmektedir. Meydana gelen yangınlarda hayatını kaybeden herhangi bir insanımız bulunmamakta olup ilimizde elli bir kişi dumandan etkilenmiştir. Şu an itibariyle hastanede bir vatandaşımızın tedavisi devam etmektedir. Yangınların köy yerleşik alanına sıçraması ihtimalini dikkate alarak köylerimizden altı yüz dokuz vatandaşımızı hayvanlarıyla birlikte güvenli bölgelere tahliyesini sağladık. Gölpazarı ve Osmaneli ilçelerimizin ya, e, yangından zarar gören köylerinde hızlı bir şekilde hasar tespit ve zarar tespit çalışmalarını başlattık. yüz yirmi sekiz bina, yüz elli bağımsız bölümde yapılan hasar tespit sonuçlarına göre yüz bina, yüz on sekiz bağımsız bölüm hasar görmüş olup bu bölümler içerisinde altmış dört konut, üç işyeri, yirmi ahırın yıkık ve ahır hasarlı olarak tespiti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından en seri şekilde yapılmıştır. Yapılmış olup yeni ihbarlar geldiği sürece de tespitlerimiz devam edecektir. Bu tespitler çerçevesinde Bilecik Gölpazarı ilçemizin Köprücek ve Tongurlar köyleri ile bağlılarında ve Osmaneli ilçemizin Soğucakpınar köyü ve bağlılarını İçişleri Bakanlığımızın onayıyla genel hayatı, hayata etkili afet bölgesi olarak ilan ettik. Evi yanan ve afattan hak sahibi olacak vatandaşlarımızın evlerini en kısa, en kısa sürede yeniden inşa edeceğiz. Zarar tespit çalışmalarımız AFAD ve defterdarlık zarar tespit ekiplerimiz koordinesinde şu an itibariyle devam etmekte olup gün içinde tespitleri tamamlamış olacağız. Yapılan tespitlerin ardından yangın afetinden zarar gören vatandaşlarımıza bir takım nakdi desteklerde bulunacağımızı ifade etmek isterim.
Bu minvalde barınma ihtiyaçlarının karşılanması için konteynerler talep eden vatandaşlarımıza konteyner kurulumlarını en kısa sürede tamamlayacağız. Şu an itibariyle konteynerlarımız yola çıkmış olup sevk halindedir. Konteynerlere yerleşecek olan vatandaşlarımıza taşınma ve eşya yardımı olmak üzere toplamda yetmiş iki bin T L, konteyner talep etmeyen ve kendi imkanlarıyla barınmak isteyen vatandaşlarımıza barınma, taşınma ve eşya yardımı kapsamında toplamda yüz altmış iki bin T L nakdi desteklerde bulunacağız. Ayrıca Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızca İlçe Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarımız aracılığıyla da yangından etkilenen ailelerimize nakdi desteklerle desteklerde bulunacaktır. Tarım zararlarının tespiti, tespiti kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığımızın ekiplerince yapılan ilk tespitlere göre küçükbaş ve büyükbaş hayvan telefi, arılı kovan ve tarım arazisi üzerinde henüz hasadı yapılmamış ürün zararlarının olduğu belirlenmiştir. Bu tespitlerin en hızlı şekilde yapılması için Tarım ve Orman Bakanlığımızın ekipleri sahada faaliyetlerini yürütmektedir. İçişleri Bakanlığımız tarafından bölgede yaraların sarılması amacıyla ilk etapta otuz milyon acil yardım ödeneği valiliğimiz hesaplarına gönderilmiştir. Yangından zarar gören vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi tekrardan ifade etmek istiyorum. Allah ülkemizi, milletimizi her türlü afetlerden korusun. Saygılarımla.